Bazen bir bakışta anlatılır her şey. Kelimelere gerek kalmaz. Çünkü ruh sessizce haykırır. İşte öyle anlardan birinde kendi iç yolculuğunda bulursun kendini. Bir duvar gibi dimdik durursun hayatın karşısında. Ama içinde fırtınalar eser. Her göz kırpışında geçmişten bir anı süzülür. Her nefeste geleceğe dair yeni bir umut yeşerir. Gözlerin, yaşanmışlıkların, sabrın ve yeniden doğuşların izlerini taşır. Dışarıdan güçlü, içeriden narin bir savaşçısın sen. Çünkü sen yenilgi kelimesini bile zarifçe eğip büküp zaferin başka bir adı yapmışsın. Saçlarının arasında saklı rüzgar, her adımında özgürlüğü haykırıyor ve dudaklarından hafif bir tebessüm sanki her şey geçer diyor. Çünkü sen biliyorsun, karanlık geceler yıldızsız kalmaz ve en uzun yollar bile bir adımla başlar. Bugün aynaya baktığında sadece bir yüz değil, yaşanmış bir ömrün, umut dolu bir kadının yansımasını görüyorsun. Ve bil ki bu yansıma her yeni gün başka bir mucizenin kapısını aralıyor. Ben sessiz değilim. Ruhumla, hayallerimle, her adımımla haykırıyorum.